bin beş yüz on üç yılıydı. Osmanlı İmparatorluğu'nun ihtişamı tüm dünyaya yayılmış, denizler fetihlerle çalkalanıyordu. Topkapı Sarayı'nın serin taş odalarından birinde bir adam sessizce bir parşömene eğilmişti. Adı Piri Reis'ti. Bir denizci, bir kaşif ama ondan da öte, zamanın ötesini görebilen bir adamdı. Önündeki harita sadece denizlerin değil, insanlığın bilinmeyen geçmişinin de anahtarını taşıyordu. Çünkü o haritada kimsenin bilmediği bir kara parçası vardı. Antarktika. Ama buzsuz, yeşil, yaşanabilir bir Antarktika. Yüzyıllar boyunca tarihçiler bu sorunun cevabını aradı. Piri Reis henüz keşfedilmemiş bir kıtayı nasıl bu kadar doğru çizebilmişti? Oysa on altıncı yüzyılda o bölgeye hiçbir denizci ulaşmamış, o kara parçasının varlığı dahi bilinmemişti. Dahası, harita modern radar teknolojileriyle karşılaştırıldığında Antarktika'nın buzların altındaki dağ silsileleriyle birebir örtüşüyordu. Bu, o dönemin imkanlarıyla açıklanamayacak bir detaydı. Piri Reis, haritasının altına şu cümleyi yazmıştı. Bu harita, eski zamanlardan kalma yirmi kadar haritadan derlenmiştir. Bu not, gizemin kalbini oluşturuyordu. Bu eski haritalar kimlerindi? Bazı araştırmacılara göre Piri Reis, Atlantis adında kayıp bir uygarlığın bilgilerini elinde tutuyordu. Kimilerine göre ise bu bilgi, insanlık tarihinin çok daha eski, çok daha gelişmiş bir döneminden kalmaydı. bin dokuz yüz ellilerde Amerikalı bilim insanı Charles Hapgood, haritayı modern projeksiyonlarla karşılaştırdığında dehşete düştü. Çünkü harita yalnızca kıyı çizgilerini değil, o dönemde varlığı bilinmeyen dağları da içeriyordu. Bu, sanki birinin dünyaya binlerce yıl önce uzaydan baktığı bir fotoğraf gibiydi. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Topkapı Sarayı'ndaki arşivlerde yapılan bir düzenlemede bu harita tesadüfen ortaya çıktı. Tozlu raflardan çıkan o parşömen, insanlık tarihinin en büyük sırlarından birini gün yüzüne çıkarıyordu. Bilim insanları önce şüpheyle yaklaştı. Ama ölçümler yapıldıkça gerçek ortaya çıktı. Haritanın doğruluk payı o çağın teknolojisiyle açıklanamayacak kadar yüksekti. Bazı detaylar ancak yirminci yüzyıldaki uydu görüntüleriyle doğrulanabiliyordu. Bazı tarihçiler, Osmanlı'nın Piri Reis'in elinde çok daha büyük bir bilgi olduğuna inanıyor. Çünkü haritanın yalnızca küçük bir bölümü günümüze ulaşabildi. Geri kalan kısmı onunla birlikte kayboldu.
Kimileri bu kaybın bir tesadüf olmadığını söylüyor. İddiaya göre Piri Reis'in çizdiği diğer parçalar Osmanlı arşivlerinden bilinçli bir şekilde yok edildi. Neden mi? Çünkü o harita insanlığın geçmişine dair kabul edilemeyecek bir gerçeği gösteriyordu. Biz sandığımız kadar ilk değildik. Piri Reis hayatının son döneminde saray entrikalarının hedefi oldu. Kimi kaynaklara göre keşifleri ve gizli bilgileri dönemin yöneticilerini rahatsız etmişti. bin beş yüz elli dörtte idam edildiğinde sadece bir denizci değil, insanlığın unuttuğu bir bilginin son taşıyıcısı da susturulmuş oldu. Onunla birlikte tarihin en büyük sırrı karanlığa gömüldü. Ama bugün hala o haritanın küçük bir parçası Topkapı Sarayı'nda sessizce duruyor. Belki de geçmişten bize kalan bir fısıltı gibi. Belki de Piri Reis farkında olmadan insanlığa bir mesaj bıraktı. Belki de bu harita unuttuğumuz bir uygarlığın son yankısıydı. Bugün baktığımızda o çizgilerde yalnızca denizlerin değil, geçmişin karanlığından gelen bir bilgelik saklı. Eğer gerçekten bir zamanlar dünyayı bizden çok daha iyi tanıyan bir uygarlık yaşadıysa, o zaman tarih kitaplarını yeniden yazmamız gerekebilir. Çünkü Piri Reis'in haritası sadece bir çizim değil, insanlığın kaybolmuş hafızasının yankısı.